Evet, şimdi e, her takımda belli tartışılan konular var. Beşiktaş'ta da bir türlü bitmeyen hoca konusu.
Beşiktaş'ın Tudor'u desek yeridir herhalde Ozan abi. Galatasaray'daki Tudor'u hatırlatıyor bana yani. Performans, sağ kenarındaki duruş, arada oynattığı iyi futbol ama örnek verelim. Derbide iyi değildi Beşiktaş Ghezzal gelene kadar. Tudor da mesela Fenerbahçe derbisi o sıfır sıfır biten orada ilk eksiği yemişti. Ve daha sonrasında Başakşehir Beşiktaş maçları sonu oldu zaten. Valerien Ismael açısından da bence çok önemli maç Trabzonspor maçı. Geçen hafta Giresun'da bir reaksiyon verdi Beşiktaş. bir sıfıra kadar golü fazlasıyla hak etti Melike ama sonda da inanılmaz bir gol yedi. Yani offside'dan döndü o da hani tamam var müdahale oldu. Ama hani pozisyon bence tartışmaya açık e, bakarsak. E, sıkıntı yani oyuna müdahaleler. Beşiktaş'ın da bir şöyle bir gerçek de var. Ben kulübesini Galatasaray ve Fenerbahçe'de bir tutmuyorum. Artı bu kadar tempolu futbol oynadığınız zaman ben şey sorusu da sormuyorum. Niye üç sıfırdan sonra duran Beşiktaş? Zaten durmayan takım Avrupa takımları oluyor. Sezon başındaki o Karagümrük Sivas maçları çok çok, hatta Alanya maçını da işin içine katabiliriz on kişi kalan bölüme kadar. İyi bir hazırlık kampı yaptırdı Valerien Ismael. Bu süreçte bence Ahmet Nur Çebi de olabildiğince arkasında durdu ki benim çok beğendiğim bir başkan. Nedir? Fikret Orman sonrası süreci çok iyi yönetti. Beşiktaş'ın o pahalı kadrosunu, maliyetini gayet aşağı çekip çok iddialı bir takım kuran Emre Belözoğlu'yla Fenerbahçe spor direktörü o dönem.
Evet.
Artı Galatasaray'da iki senenin şampiyonu ve pandemi olmasa muhtemelen üçüncü şampiyonluğu olacaktı. Yani kadrosu iyi bir kadrosu vardı. Orada çok iyi bir iş çıkardı. Yani Beşiktaş'ın veya üç büyüklerin kendi özelinde hep şampiyonlukları olmuştur ama örnek vereyim ben açayım mesela. Hamza Hoca'nın Galatasaray'ı şampiyon oldu ama kadrosu bence Beşiktaş'ın çok gerisinde değildi. Fenerbahçe'nin gerisinde ama Sergen Yalçın'ın kadrosu bence hem Galatasaray hem Fenerbahçe, hatta sezon başına gidelim Melike o PAOK'lu dönem.
Evet.
Trabzonspor'la Başakşehir'in de gerisine yazardık o Beşiktaş'ı. Ayrı konu. Aboubakar özel bir karakter, işte Josef, Ghezzal.
Bireysel performanslar orada çok.
Tabii tabii yani çok değerli bir şampiyonluktu Beşiktaş adına, onu net şekilde söyleyebiliriz. Ama hani geçen seneki süreç o Şampiyonlar Ligi'ne katılmış işte Batshuayi, Pjanic transferlerinin o tutmaması diyelim. Bu sene yine İngiltere ağırlıklı bir transfer dönemi geçirmeleri Ceyhun Kazancı'yla. Ama hani e, bilmiyorum, ben kafamda ligi oynadığım zaman Ozan abi Fenerbahçe ile Galatasaray'ın biraz gerisinde yazıyorum ben Beşiktaş'ı şu an. Doğruya doğru.
Vallahi ben de Mehmet Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı diğer takımların önünde görüyorum.
Beşiktaş'ı Galatasaray'ın önünde görüyorsun.
Galatasaray'ın önünde görüyorum. Yani ilerleyen günlerde ya Galatasaray'da çözemediğim bir fullülük var. Şu anda Beşiktaş'ı konuşuyoruz da ee, geçen sezonun sonunda en çok konuşulan teknik adamlardan biri Valerien Ismael'di. İşte çok iyi çalıştırıyor. Kimle röportaj yapılsa medyadan da arkadaşlarla veya futbolcularla biz böyle çalışmadık hayatımız boyunca veya biz böyle antrenmanlar görmedik. İnanılmaz fiziksel anlamda güçlü bir Beşiktaş geliyor. İşte e, geleceği çok E, parlak olan bir teknik adamla anlaştı. Hem oyuncuya yatırım yaptı Beşiktaş hem teknik adama yatırım yaptı. Bir anda bütün algı değişti. İki tane kritik olay var bunun değişmesinde. Ama bunu ateşleyenler de var. Valerien Ismael'de artık şu var. Kısık ateş var ya, böyle kısık ateş kazanı koydular. Yavaş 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 yavaş. Ne, kim yapıyor bunu anlayamıyorum. Yani öyle bir algı oluştu ki kiminle konuşsam taraftarda da aynı duygu var. Normalde taraftar, Beşiktaş taraftarı bu puan durumuna baktığında hocasına, bu hocaya sahip çıkması lazım. İki tane kritik nokta. Birisi Alanya maçı, üç sıfırdan üç üçe gelen maç. İkincisi de Necip olayı. Necip'in yaptığı hatadan sonra değiştirmesi biraz tam ters etki olarak teknik adama yansıdı bu.
Ben neden eksi yazdığını söyleyeyim mi şimdi? Yine sessiz düşündüm. Beşiktaş'ın puan kayıplarını düşündüm. Alanya maçı üç sıfır yanlış kart, ikinci sarı kart Emre Can, ama ne olursa olsun o maç üç üçe getirilmeyebilir kenardan doğru müdahale yapsan. Başakşehir maçı bence Beşiktaş iyi oynadı. Yani kazanabileceği bir maçı kaybetti.
Evet.
İki tane N'Koudou pozisyonu var. Dönelim İstanbulspor maçı. Yani o free kick bir metre önden kullanıldı mesela. Oyuncular orada uyaracak hakemi. Orada çünkü kesme vuruş yaptı. Çok temiz vurdu. Ayrı konu, Ersin'in de hatası var. E dönelim Fenerbahçe maçı. Son yirmi dakika Ghezzal ortaladı. Weghorst atamadı. Yani biraz hocayı o yüzden de yazabilir. Ee, Ozan abi anlatabildim mi? Mesela e, hani örnek nedir? E, Konyaspor Fenerbahçe yendi değil mi? Jesus'a yazmadık. Juan Perez'e dedik hani hata. Evet. Yani kenardan müdahalelerle daha yüksek e, puan olabilirdi Beşiktaş'ın. Bence o da biraz Valerien Ismael'e olan şimdi sesli düşündüğü o güven e, kaybı. Ama yüzde yüz katılıyorum. Takımı iyi hazırlayan bir e, teknik adam işin idman kısmında. Artı ben şöyle hakkını teslim edeceğim Melike. Ben her hafta Beşiktaş maçlarında duran top seti görüyorum. Yani Ankara Gücü'nün attığı golde Weghorst'la Saiz'i aynı yere yolladı. İkisinden biri yükseldi, topu indirdi, Dele Alli attı. Dönelim geçen hafta Giresun'da her duran top tehlikeliydi zaten. En sonunda gol oldu. Yine bir önceki de penaltı pozisyonu da vardan dönen top da yine duran toptu. Çalışkan bir teknik adam. İşin profil kısmında hani Torrent ne kadar eksisi barındırıyorsa bence Valerien Ismael o kadar artı barındırıyordu. Maliyeti, işte e, bir nokta üç milyon euro, hani yaş aralığı artık hani yeni jenerasyon hoca diyoruz ya Ozan abi.
Yani tabii farklı tabii.
Evet.
Yani Jesus gibi birini getireceksiniz. Lucescu'yu, Fatih Terim, onların yaşına elbette ben takılı kalmam. Onlar A sınıf teknik direktörler benim gözümde ama her anlamda hani ben çok yanlış bir hamle görmedim. Ama hani gelinen süreç kenardan çok doğru müdahalelerde bulunduğunu düşünmüyorum maçlarda.
Şimdi sizce
Mesela Dele Alli iki maçtır çok gereksiz yere bence oynatıyor. Şu an Beşiktaş'ın en zayıf karnı desem yeridir Dele Alli mesela.
hatta bu arada e, oynatmayı düşünüyor on birde. Yine Trabzonspor maçında.
Ben de hiç beğenmiyorum, onu da söyleyeyim çok net şekilde.
Onu da konuşalım isterseniz. Dele Alli'yi Trabzonspor maçında ilk on birde görebiliriz.
Ben çok hani buradan ahkam kesiyor gibi olacağım ama futbolda bazen hep iki artı iki dört olmaz. Bunu söylerim. Nedir? Newcastle United'ın sağ beki Yedlin vardı. İşte Omar kaza yaşadı. Aldınız. Nedir mantıken? Newcastle görmüş oyuncu bizim ligde olmadı mesela örnek.
Olmuyor.
Ama bazen de oluyor, nedir açayım. Falcao Galatasaray'a gelirken bir tane takım istemedi. Van Persie Fenerbahçe'ye gelirken bir tane takım istemedi.
Icardi'yi de şu an bir umutsuzluk hakim Florya'da kimle konuşsam. Galatasaray Amerika dışında bir takımla yarışmadı o transfer için. E Dele Alli'ye bakarsak da Melike şimdi yirmi altı yaşında Dele Alli gibi bir isim Beşiktaş'a gelsin problem değil. Beşiktaş büyük kulüp, hep iyi oyunculara zaten sahip oldu ama örnek veriyorum, atıyorum bir Bournemouth'la, yani Norwich'le bir takımla kapışsın, anlatabildim mi getirmek için? Oyuncu hiç isteyen yoktu Beşiktaş'tan başka. Çok rahat gerçekleşti o transfer bakarsak da. Evet, Sercan istihbaratını ben biraz işkilleniyorum açık söyleyeyim.
Böyle transferlerde diyorsun ki
Ve oyuncu da bana şu anki performansıyla çok yanıltmadı, onu söyleyeyim. Hani bence temposunda ciddi problem var. Çok takım ayak uydurduğunu düşünemiyorum.
Ozan Zeybek ne düşünüyor?
Ben çok yani şimdi o, şu ana kadar oynadığı, Türkiye'de oynadığı oyun anlamında, performans anlamında eleştiriyoruz da ben e, maç çevirebilecek bir oyuncu olarak görüyorum hala. Yani bu kapasite olduğunu düşünüyorum. Böyle büyük bir maçta da Beşiktaş e, bir derbi diyelim yani derbide yani bir dönüm noktası yaşayabilir. Ama Valerien Ismael'le ilgili de
Yani N'Koudou ve Ghezzal'la oynadığı takdirde
Ben açık söyleyeyim, Salih Gedson, Josef yaparım eğer orta sahamdaki her oyuncu sağlamsa.
ya şimdi
Salih çok iyi oynuyor. Salih'i kesmem ben bu takımda kolay kolay ki iyileştiği yönünde de haberler geldi Melike bu hafta.
evet.
şimdi ben Salih yapar mıyım demeyeyim de Mehmet, yani Gedson'la Josef'i kesinlikle yazarım.
Tabii.
Hani nasıl Fenerbahçe'de bahsettik ve bugün Crespo, İsmail diyoruz.
Ama Salih yazmak zorundasın Ozan abi. Artı üç.
He?
Artı üçtenden dolayı Salih yazmak zorundasın bir de.
Artı üçten dolayı yazmak zorundasın. Evet.
Yoksa biraz Salih deme sebebim artı üç.
O pozisyona geliyorsun. Evet. Evet.
Onu da düşünüyorum tabii.
Şimdi Melike sen bu konuyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Valerien Ismael eleştiriliyor. Bundan sonra Türkiye'ye bir iki sezon boyunca yabancı teknik adam bu özellikle dört büyüklere kim gelirse gelsin işleri zor, hep Jesus'la kıyaslanacak. Bugünkü Jesus'tan bahsediyorum yani bu performanstan dolayı. Ya bizim Jesus olsaydı şunu yapardı, Jesus bunu yapmıştı, bunu belirlemişti diye Beşiktaş taraftarı da dile getirmese de yani Jesus gibi bir tane teknik adamı olsun istiyor.